4.
Teşekkür ederiz.
Bir 4 daha geldi.
Hiçbir şeyi beğenmeden 4 verdin.
Ana yemeği beğendim.
Ya sildirin hayatım, sildir.
Senin günü olacak.
Ana yeme.
Sildir, tekrar yaptır.
Aa, ne demek sildireceğim? Hayır efendim, öyle bir şey yok.
Kaç istiyorsan onu yaz.
Hayır silim.
Bir dakika.
Ama
Alın
Hayır.
Öyle bir kural
siz onu, siz yazın.
Hayır
yok.
hayır
sileceğim
Yapmayın.
efendim. Bir saniye.
yani.
Bir dakika.
Aysel Hanım, pardon ismini unuttum.
Siz alın onu, kendiniz yazın lütfen. Ver hayatım. Ver.
Aa,
Ver.
Aa, öyle bir şey yok programımızda.
Hayır, al
aa, bu ne?
Aa, yasak öyle bir şey.
al al al. Al.
Daha neler?
Bu ne?
Yasak ama oraya da
Ama
Daha neler?
müdahale ediyor.
haklıyım, haklıyım söyleme.
Haklısınız da ben kimsenin verdiği puanla karışamam. Sizin de bunu
O benim içimden gelen.
Zaten senin günün olduğu için
sil, sil bir ver.
Ben neysem o.
Hiç verme.
Günüm diye bir şey yok.
Yapmayın ya bunu.
ben
Bir fark yok.
Allah razı olmaz.
yemeğe göre veriyorum puanı.
Bir fark yoktu yani dün, öyle mi?
Yok, bir fark yoktu.
Aa, enteresan.
İşte bak. Heh.
Her gün aynı. Yarın da 4 vereceksiniz o zaman. Öbürsü günde.
Evet, evet.
Yok yok öyle.
Bunlar evet.
Hayır, her gün 4 vermem.
Ben öyle görüyorum.
Ya yemeğine göre verin lütfen canım.
Enteresan.
Yine ya çok da her şeye şey yaparsak böyle olmaz.
Maşallah yemeğe göre veriyorsun sen. Maşallah.
Evet. Bakalım Şükran Hanım'dan kaç puan gelecek? Bekleyelim lütfen. Söyler misin?
3 diye bir puan var mı?
3
3.
Var maalesef.
var.
Kapatabilirsiniz. Yani eksik olmadığı sürece 1-2 veremiyorlar. 3'ten başlıyor yani daha doğrusu. 3-1 gibi.
Tam hakkını verdim.
3-1'e tekabül ediyor artık.
Tam hakkını verdim ben.
Allah razı olsun hayatım.
İşte öyle olur.
Bırak, bırak, bırak olsun.
Ama haktı, ben hakkıydı.
Ya burada hak olmayan neydi acaba?
Lütfen oraya koy.
Yavrum, yavrum bırak, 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 bırak
Nereden kestiniz ya bu kadar ya?
Hiçbirisini
Ya
ya nereden,
beğenmedim.
bu kadar nereden
Hiçbir şeyi beğenmedim.
nereden?
kestiniz?
Hepsinden kestim.
Siz emin olun sizin gelinizin yaptığı yanık bisküvi tatlısından 1000 kat iyiydi. Tatlı da yemeklerde.
Oradaydınız, oradaydınız.
Kusura bakmayın. Oradaydım ya da değildim, tamam mı? Ben oradaydım demiyorum. Ama herkesin dilinde bir hak ettim.
Hak ettin, sen bunu hak ettin.
Allah razı olsun.
Evet, hak ettin bunu.
Allah razı olsun. Evet hak ettim. 7 çeşit yemek yaptım. Bunu hak ettim. Emeğe saygısızlık yapıyorsunuz.
7 çeşidi, 7 çeşitin daha bir çeşit olmuyor.
Emeğe saygısızlık yapıyorsunuz, tamam mı?
Hiç asla da saygısızlık yapmıyoruz.
Başka hiçbir şey söylemiyorum size.
Evet. Maalesef son puan biraz düşük oldu.
Yok, hiç fark etmez.
Evet, enteresan bir sofra ve gün geçirdik.
Allah.
Şimdi ben puan vereceğim Selma'ya söyleyecektim ama belki bebeğine bakıyor, siniri bozuldu. Çok şey yapmayalım, olmayabilir, olabilir böyle şeyler.
Evet.
Peki, elinize sağlık gıyabında söylemiş olayım. Ben şimdi puan vereceğim ona. Görüşmek üzere hanımlar. Selma'cığım eline emeğine sağlık. Benim sana puanım 6. Yarın görüşmek üzere, iyi akşamlar efendim.